Arkadaşlar hoş geldiniz, sefa getirdiniz. World Soccer Champ'te gençler İngiltere 6. Ligi Tonbridge kariyerimiz devam ediyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bir üst lige çıkmıştık. Sonraki sezonda transferlerimizi yaptık. Son bıraktığım videoda da arkadaşlar şu an playoff'lar oynayacağız. Hard'la çeyrek final oynayacağız önce. Ondan sonra da yarı finalde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Takımımız şu an bir tık güzel ama mükemmel değil. Mükemmelleştirmeye çalışacağız. Fernandez'imiz bir tanesi bunların şeydi galiba. Genç oyuncuları çok aldım. Çok iyi kadro yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada 5. sırada ligi tamamladık. 80 puanla playoff'ları oynayıp bir üst lige daha çıkmaya çalışacağız. Hardball oynayacağız. Güçlü takım maç atla diyeceğim ilk maçı. İnşallah sıkıntılı şeyler olmaz bizim için. 2-1, 3-1 aldık. Güzel oldu. İkinci maç bakalım ne olacak. Fabian Pardo bu arada. Ne yazık ki. Direkt bu arada tek maç üzerindenmiş lan. Direkt yarı final. Okey, yarı finale de gidelim. Yedeklerden sen gel. 66'lık kralı oynatalım şurada bir. Niye oynamıyorsun bebeğim Lema? Kimle oynuyoruz? Brackley ile oynayacağız. Yarı final tek maç üzeri değil mi bu da? Arkadaşlar yenildiğimiz gibi gidiyor. O yüzden ne yapacağız? Maçı oynama diyelim. Atla diyorum ya. Evet, uzatmalarda zar zor. Benim biraz gözlerim şişmiş olabilir şu an korkudan. Çok heyecan yaptım. <laughs> Ne yazık ki. Abi bir anda acaba gittim dedim de zar zor ya, zar zor. Barnet'la final oynayacağız. Adam kalmadı pek ama abi yapma ya. Herkes sakatlansın, şu forvetim gitmesin benim ya. Yapma kral ya. Pedro da sakat. Allah çok sıkıntı oldu bu ya. Vallahi çok sıkıntı oldu. Bildiğiniz hayvan gibi stoperlerle oynayacağız şu an ya. Paramız 74K var. Maçı oynayacağım mecbur. Vallahi bunu da atlayacaktım da playoff finali. Güçlü takıma çıkıyorum birazcık. 3-4 eksik oyuncum var neredeyse. O yüzden oynamak zorundayım derken bir sakatlık daha, inanılmaz şeyler oluyor şu an final maçında da. Blanco da gitti. Hayırlı olsun. Vallahi hayırlı olsun arkadaşlar. Çok kötü başladık. Ben bir de gol atın tam olsun. Attılar zaten. Karşı karşıya. Hiç hak edilen sonuç mu bu? Allah'ını seversen hak edilen sonuç bu muydu? Ne ümitlerle geldik biz buralara. Çabuk. Aha. Ne yapıyorsun kral? İyisin değil mi? Kafa güzel dondu. Bir aptala bağladı. Safyan Feghouli gel bakayım bir. Oğlum bir kafa. Oy. Onu da valla uçmasam. Aha. Sorun değil, bu gol olacak şimdi bak. Bu gol olacak. Ben biliyorum abi. Müdahale yaptığımız her şeyde yedek forvetim kaptırdı. İnanılmaz. İnanılmaz şeyler oldu ya. Vallahi final hiç böyle beklemiyordum ben ya. Vallahi billahi hiç böyle beklemiyordum. Üst lig diye dedi ya kesin. Kesin üst lig dedim ama olmadı. 3-0 ilk yarıda. Allah kahretmesin senin gibi takımı ya. Lan nasıl bir final döndü ya burada? Nasıl şeyler dönüyor ya şu an? Maç atla diyeydin daha iyiymiş oğlum. 4-0 ne ya? Ne yapıyorsun Tonbridge ya? Aptal gibi oyun oynadınız lan.
Al. Adamlar yürüyemiyor çünkü yedeklerim abi ya. Çok kötüler. Koşacak mecaller orta yapayım bari içeriye birisi varsa. Hayatta dönmez ki. Bitti abi bitti. Gidiyor finalinde. 2024'ün gün göreninde <laughs> olanlara bakar mısın ya? Çok moralim bozuldu şu an arkadaşlar. Çok demoralize oldum yani. Şutum yok. Barnett sen nesin lan? Nesin oğlum sen bize bunu çektirdin ya? 4-0 hak ettiğimiz skor değil. Sakatlar 4-0 5-0 oldu. Sakatlar, kırmızı kartlar. Düzen kurulmuş abi. Ne yapıyorsunuz oğlum ya? Şuraya bakar mısın? Rezilliğe bak ya. Lan playoff'larda elendik ya. Üst lige çıkacaktım ben ne güzel arkadaşlar ya. Ya hakikaten inanılmaz ya. Yarı çeyrek final, yarı final rahatça gitti. Ulan maçı oynayalım dedik. Daha beter oldu. Maçı atla dedim belki de gelecektim ya. Memnun olsan ne olur hocam ya. Ya bırak Allah'ını seversen. Bir sezonu tekrar etmek o kadar zor geliyor ki. Bak 4. yılıma girdim. Of of. Ya tamam kiralıklar gitti. Anasını avradım. Tamam gitti kiralıklar ya. Kim geldi? 3 biricinin biri geldi arkadaşlar. Teklif var mı? Şöyle 1 milyon. Ney? Ney? Bu şeyin oğluydu değil mi? 9.3 milyon teklif geldi. Bir neydi o? Bir tane adam vardı ya. Şu adama teklif geldi. 9.3 milyon. Abi durur mu sizce? Mükemmel bir transfer teklifi değilmiş o ya. 9.3 milyon. Sattım abi. Sattım abi. Arkasına bakmam. Şimdi takımın içinden geçeceğiz. Oy takımım çok genç lan. Hatta şöyle benim gözüme batıyor şu an arkadaşlar. 28 yaş bile gözüme battı şu an. Orada 25 24 yaş var. O bile gözüme batıyor. Gel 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 hepinizi göndereyim sizi şuradan. Bir tane daha 24 var onu da göndereceğim. İşte şimdi bizi durdursunlar abi. Bizi bu saatten sonra durdurabilen bu oyunda durdursun. Bak net konuşuyorum ha. Bak. Açık konuşuyorum. Durdurabilen durdursun. Hı. Şimdi kadro nasıl yapılır? Nasıl ligin içinden geçilir göreceksiniz arkadaşlar. Bir adam bir ligin içinden nasıl geçer? Şöyle geçer. Takıma bakalım şimdi. Evet çöp gözükebilir. Gel abiciğim. Şimdi dünyanın en iyi forvetini alacağım. Bu ligler için tabii ki de. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Bu ligler için iyi bir forvet alacağım. 16 yaşında. Mars. Oy oy Erol Ata. 17 yaşındaki Erol Ata'yı mı alayım? 16 yaşındaki şu adamı mı alayım? Üstüm kabarsın mı? 92 dayanıklı da var. Şut 72.
78 dayanıklığı var. Şut 77. Abi ikisi çok güzel duruyor. Tamer abi ikisini de al dediğinizi duyar gibiyim. Ozan Demirbağ almayacağım. Bak bir bu. Bir bu. Dur. Dur oğlum daha yeni baş. Abi bir dakika dursana sen ya. Sen bir dursana ya. Madem öyle abi. Madem öyle. Gel bakayım sen de. Erol'cum. Erol Ata. Bu ismini unutmayalım. İki tane forvetimiz alındı mı abi? 4-4-2'ye döndük mü şu an? Döndük. 4-4-2'ye döndük mü? Döndük. Gelin bakayım bir. Oliveira sen de iyi forvetsin biliyorum. Yedeğimizden devam edeceksin. 19 yaşında. Potansiyelin çok fazla. Seni de biliyoruz. Antrenman testlerimiz nerede abi? Önce bir dur. Gaza gelmeyelim. 64K yükselt. 128K yükselt. 250K yükselt. 512K yükselt. 1 milyon yükselt abi. Yeterli. Bak şimdi. Bak. Takıma girdik. Orta sahanın göbeğine transfer yapabiliriz iki tane. Sağlam. Şöyle yılanlardan alabiliriz arkadaşlar. Yılanlardan. Sen ne diyorsun be? Neler gelmiş ya piyasada? Neler var böyle? 22 yaşında, 18 yaşında. Şu da çok güzel duruyor. Anderson Clarkson. Kaç ne kadar gelir bu? 900K'ya mı gelir? 1 milyona mı gelir? 1 milyon vereyim şuna. MDO Clarkson'a. Gelmedi. 1.2'ye mi gelirsin? 1.3'e mi gelirsin kral? Vereceğim çünkü. 1.4 çok mu? Vereceğim ya. Clarkson. Demek ki birazcık daha paraya kıymam gerekiyormuş. Luis Gil. Gel 17 yaşındakini alalım. 1.1. Takımı eşek yapacağım böyle. Hızlıcan bitireceğim ligi yani. Hızlıdan bitireceğim. Sol kanat. Bunlar ne? MMO, MMO, MDO, MDO, 62. Bir iki tane daha alacağım orta sahaya. Sağlam. Sağlam. 20 yaşında, 19 yaşında, 19 yaşında, 16 yaşında. Full. Ama çok potansiyeli yok şu. İshak Vural'ı da görmedim değil şu an. 20 yaşındaki İshak Vural'ı görmedim değil. Ay kimler var? Bak. Nishide'yi de alıyorum. 1.1'e. Gelirse gelir, gelmezse de kendi bilir. Hatta sizi kırmayı 1.2 vereyim. Bunlara gelmiyor. Gerizekalı. 17 yaşında ama hiç böyle tad alamadım şundan şu an. 16 yaşında Fulhamlı İbani Nivaro 900K. Ne diyeyim ya? Gelsin abi. Tamam, stoperlere bakacağız bir de ufaktan. Ya bakayım sen şöyle şuraya. 72 stoper güzel olmaz mı buraya ya? Kalecim de çok kötü. Bir tane kaleci alayım yıldız. Yıldız bir kaleci almamız yok mu? Zınk. Bir yıldız kaleci 68'lik 17 yaşında. Bunlar çok iyi parayla yapacak arkadaşlar. İsmail Yusuf. Kiralık mı alayım? Hayır. Yatırım yapalım. Levent Akbulut var orada bir de. Levent Akbulut. 660K. 16 yaşındaki şunu deneyeyim bir.
Kaleci. Tamam. Kaleciyi de aldık. Numan. Sen de gel kral şöyle. 3 tane kalecim var şurada görüyorum. Onlardan bir iki tane satalım. Boş kalecileri satalım abicim. Boş kalecileri satalım. Sen bir git abicim. Sen bir git. Seni gönderdim. Hunter sen de git abi. Okey. Okeydir. Tekrar bakıyorum. Sol bekim yok. Kaçırmam. Hatta sol beki şöyle bir şey yapalım mı? Zınk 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 zınk. Transfer listesinde olup bizi böyle üst lige taşıyabilecek. Oy Palmeiras. Abi Brezilya'nın gelir mi ki lan? İlgi göstermedi. Ben olsam ben de ilgi göstermem. Şimdi yalan değil. Ama şu ilgi gösterebilir bize. Artık oyunu çözdüğümüz için arkadaşlar o ilgi gösterebilir. Hop sol bekimiz. Yedek sol bekimiz de var. 65 yedek sol bekim var. Fabian Pedro. Forvetlerim çok güzel oldu. Orta saham bir iki ilerleteceğim. Paranın hepsini yememize gerek yok. Erol'un golüyle başladık. Hazırlık maçımızı 1-0, 2-0. Hızlıdan bir gidelim bakın şöyle bir. 120K. Lan bu çocuğun da potansiyeli var ama. Forvetim çok fazla var. Gitsin ya. Çok gol atıyor normalde o adam. Devam abi. Güzel bir takım oluşturduğumuzu düşünüyorum. İyi bir transfer sattığınız zaman, iyi bir kulübe para getirdiğiniz zaman arkadaşlar böyleliklerde gerisi çorap söküyor oluyor. Bakalım. 1-0 2-0 olur. Tadından yenir mi? 3 puanla lider bitirmemiz lazım bu arada. Net konuşuyorum. He, bu mağlubiyet falan hiç istemiyoruz abi. Mağlubiyet olmaması lazım bu ligde. Bu kadro hemen takviye yaparım. Hiç affetmem. Takviye yaparım yani. Halifax 2-0 3-0. Kırmızı kart sıkıntı değil. Kırmızı kartım. Tam takımı dinlendirecektim zaten. Şöyle yapacağım. Riskimi aldım. Erol Ataşov geldi. 3-0 4-0. Güzel. 9 puandayız. Hemen güçlendirdim takımımı. Devam ediyorum. Erol Ata. Erol Ata iyiymiş lan. Güzelsiniz oğlum. Güzelsiniz. Güzel başlamak her zaman iyidir lige. Walking 1-0 olsun bizim olsun. Daniel Oliveira 1-1 yapma. Ah, beraberlik istemiyorum. Çok beleş bir beraberlik aldılar ya. Çok beleş aldılar hem de. Sutton United birinci miydi bunlar? Bir tane daha Erol be. Bir tane daha derken iki tane. İki tane birden geldi. Orada bir yorgunluk, argınlık var mı? Bakıyorum. Orta saha desteğimiz devam etmeli diyoruz. Hemen bir iki tane daha orta saha buraya alıyorum arkadaşlar. Bir iki tane daha orta sahayı toparlıyoruz. Hemen gelsinler. Hatta şöyle yaparım. Bu Clarkson gelmemişti değil mi bana? Potansiyeli var mıydı? Vardı. Yok değil. Sen kiralık, bunlar kiralık gelir mi? Gelmez diye düşünüyorum. Geldi.
Geldiysen hemen oyuna giriyorsun kral. Evet Rodriguez'cim. Devam. Rodriguez geldi. Selamünaleyküm dedi. Golünü attı abi. Geldi. Selamünaleyküm dedi. Golünü attı. 19 puanla ikinci sıraya yerleştik. Devam etsin abi şovumuz. 4-0 iyidir, güzeldir, hoştur diyoruz. 22 puanla lideriz. Abi bu sezon kesin kesin üst ligdeyiz. Erken konuşmuyorum yani. Erken konuşmuyorum. Yaptığım transferlere güveniyorum. Üst lige, playoff, playoff her tüm maçı atlayacağım zaten. Her misin yani finalde olsa atlayacağım. Kesinlikle arkadaşlar. Bu maçı toparlarız. 3-2 aldık. Güzel. Güzel abi. 26 puan. Tonbridge. Bıngır bıngır. Devam ediyor abi yoluna. Devam. Gelsin abi be. 1-0. Nazar çıkardık mı orada bir? Bir nazar çıktı. Sıkıntı yok. Serrano sakatlandı bu arada. Bir dakika. Bir dakika. Kim oynattın hocam orada? Aa, olur olur. 69 adam yedek mi? Kim bu lan? Kadro o kadar güzelleştik şu an. 1-0 olsun bizim olsun Erol'cum. Vallahi Erol'un potansiyeli ne acaba ya? Erol'cum potansiyel ne kral? 89 potansiyel. 90 potansiyel olmaz bu ligde. 92 potansiyel var. Luis Gil. Oy, şu ikisinin 92 potansiyeli. Güzel. Severiz. Bu işleri severiz abi. Cambridge. Döşe boruyu. Bazı maçlara bakamıyorum heyecandan. 2-1. 32 puan. Biraz şöyle fark açabilirsek hızlıdan çok güzel olacak ya. Elenelim. Kupa turu. Kupa maçında ele. Tamam. Kupa beni çok yoruyor çünkü arkadaşlar. Oyuncular çoğu Danilo Olivieri. 1-1 kırmızı kart. Ne yazık ki yedek kadromuz 33 puan. Kötü değil. İyi değil miyiz? İyi değil miyiz? İyi değiliz. Kötü değiliz pardon. Madison United'ı atarız abi. 3, 4, 5. Döşe boruyu yaptık. Bunları hep yeniyoruz zaten. 36 puan. Heh. 4 puanı çıktı yavaştan. Şu an bir tık hızlanmaya başlayabiliriz artık. Erol Ata neymişsin be kral? Oy. Avarajımız çok güzel oldu. Yıldırım avarajı oldu abi şu an bizdeki. Abi şuradan lig maçı mı lig maçı? Ortiz, Erol Ata, Erol Ata. Güzel. Erol iyi teklif gelebilirse seneye iyi maçı satarız. Satmayacağım şu an yedek kalecimi. Erol'cum ne yap? Erol ne yapıyorsun lan? Erol. Ono ne aldık lan biz böyle? Erol Ata kimmiş ya? Kral. Olma diğer kariyerde Erol Ata'yı bulsak mı ki? Alalım mı Türk kariyerine? İkinci tur kupada da devam ediyoruz bu arada. Bungur bungur. Hereford. Here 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 here. 2-0 here. Arkadaşlar 20 maç daha var. Bitmeyecek gibi geliyor bana. Ne dedin? Güzel. Abicim. Oy.
Nasıl bir adam aldık? Nasıl bir adam? Oha. Bu nasıl maç oldu lan böyle? Kırmızı 52 puan bu arada arkadaşlar. 8 puan farkı çıkarttık. Force Green. Bir tane atın be. Serrano. Takımını ipten aldı. 10 puana çıkarttı farkı. Manchester United ele bizi kardeşim. <laughs> Teşekkür ederim. 3. turda gelmem. Bruno Fernandes, Martinez 3-0'la. Bizi elesinler. Yeni iş teklifleri geldi bu arada. Tabii ki de kabul etmeyeceğiz. Devam diyeceğiz. Let's go diyorum arkadaşlar. Video like atmayı da unutmayalım lütfen. Kanala abone değilsek ne yapıyoruz? Kanala abone oluyoruz. Bildirimler açıyoruz. Tamer abimize destek veriyorsunuz. Kanalımızı büyütmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Desteğiniz benim için çok çok önemli. Oldum Tom Bridge. 1-0 olsun bizim olsun dedi Serrano. Yine kurtardı 61-51. Arkamızdaki bizi bırakmıyor hala ha. Devam. 3-1, 4-1, 5-1. 4-1 Olivieri. Hocam Erol yoksa ben varım dedi. Ben de boş yapma lan dedim. Boreham Wood. 1-0, 2-0 Erol'cum teşekkür ederim. Hızlıdan ligi bitirebilecek miyiz acaba ya? Hızlıdan ligi bitirebilir miyim? 1-0. 1-1 olsun. Sıkıntı yok. Liderliği bırakmayalım abi. Liderliği bırakmayalım. İban Navarro. Navarro geldi. Tom Bridge. Walking'le oynuyoruz. 1-0. Evet. 2-0 da oldu. Evet. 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 71 puan. 11 puan. Oğlum ne çok sarı kart kırmızı kart. Tamam baba anladık. Kadro da kadro be. Sol kanat sağ kanat 71 üstü oldu be. Devam. 1-0. Adamlara şut çektirmedik ama bize gol atamadık. Erkenden bir şampiyonluk ilanı 35. haftaya geldiğimizde olmaz mı be? 2-0, 2-1, 3-1. 1-1'de aslında nasıl 2-0 dedim bilmiyorum. Hey maşallah, hey maşallah. Şanssızlıklar bizi buldu ama sıkıntı yok şu an. Devam, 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 devam. Acımayın abi. Avaraja bakar mısın? 63. Hı. Puan mıydı o? Avaraj mıydı? Rocket'ı ulan biz. Rocket 66, 78 puan, 11 puan fark devam ediyor şu an. Sıkıntı yok. 11 puan farkımız devam ediyor arkadaşlar. Okey, ikinci mağlubiyetimi aldım. Kötü değil. Hala üzülmüyorum. Hala öyle heyecan duymuyorum yani şeyden dolayı. Yani bizi yakalarlar, bizi mahvederler, yok öyle bir şey. Öyle bir şey yok. Devam abi. Ne oluyor be? 9 puan fark. Oğlum lan tamam.
Bu ne şimdi? Kral. Her yer kıpkırmızı. Ona rağmen yenmemiz yok mu şunları? Aa, ona rağmen yenmemiz yok muydu? Tamam, anladım. Hı. Ha, şimdi toparladık abi. Serrano. Birden 5-0 olsa maç. Oha. 4-0 oldu. 87 puan, 11 farka çıkarttık. Abi ligi bitireceğim herhalde. Bitireceğim. Lig biraz uzun video oldu ama kesebilirim birazcık. 3, 4, 5. Güzel arkadaşlar. Çok güzel oldu. 90 puan. 100 puanı bulacağız herhalde. Çok rahat bulduk 100 puanı zaten de. Erol Ata. Erol Ata. Olivieri 3-0. 10 şut çekiyoruz bu arada arkadaşlar. 10 şut. 10 şut birden çekiyoruz. Bırakan be. 2-1. 2-2. Zınk. Ah be. Ah be. Tamam, 100 puan ayarladı bizim takımın orayı. 100 puan ayarladı abi. Devam. 1, 2, 3. Serrano. Mükemmel forvet. 97. Evet, şampiyonluk muhabbetleri geldi. Bazıları demiş ki gazetelere bak abi. Gazetenin neyine bakayım arkadaşlar? Yani gazete şovları gösteriyor abi. Biz de şovumuzu yapıyoruz. Gazetelerden haberim var yani benim de. Justin Lerma, Erol Ata ve şampiyonluk ilanı artık gelmiş olması lazım. Tebrikler. Ligi kazandınız. Kademe 5 box'ımızı aldık. 100 puan. Daha maçlar var ama biz ligi şimdiden aldık arkadaşlar. 2-3 maç daha olması lazım. Onları da oynarım ben zaten. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Bu güzel videoya like patlaması bekliyoruz. İnşallah 300 like'ı buluruz yine. 300 like bulursak videonun hemen devamı kanalda bulabileceksiniz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.